Defa havuz sistemini kurduk. Havuz sistemi neymiş? Devlet bütçesini üçer aylık dilimlerle 10 bin devlet dairesine dağıtıyor. 1996 yılından bahsediyorum. Yılbaşında bütçe yapmış, dağıtmış. 10 bin tane devlet kuruluşu devletin bütçeden almış olduğu parasını götürmüş özel bankalara, o günkü rakamla söylüyorum, %40 faizle vermiş. Sonra o özel bankalar devletin kendi parasını devlete %150 faize borç olarak veriyor. Devlet %150 faize borçlanıyor. Öyle teslim aldık biz devleti. Bugün nasıl her şey faize gidiyorsa o gün de her şey faize gidiyordu. Biz bunları çok tecrübe ettik. Ne yaptık? Bir düdük çaldık. Dedik ki milli görüş gelmiştir. Ne olacak? Milletin parası millete verilecek. Nasıl verilecek? 10 bin tane dairenin paraları özel bankada durmayacak, devlet bankasında duracak. Getirin bakalım paralarınızı devlet bankasına. Niye ben kendi paramı %150 faize alayım? Paraları getirdiler. Bir ay sürdü elektronik hazırlığımız. 10 bin devlet dairesinin her an parasını bir merkezden takip etmek elektronik bakımından büyük bir olaydır. Biz bir ay gece gündüz bütün uzman arkadaşlarımız çalışarak bunu gerçekleştirdik. O günü hatırlıyorum. Devlet Bakanımız Fehmi Adak Bey'di. Rakamlar geldi önümüze, bir de baktık ki yahu Fehim, biz ne kadar zenginmişiz yahu. Nasıl bu parayı harcayacağız, bu kadar katrilyon harcayacağız? Niye? 10 bin dairenin özel bankalarda korkunç parası var. Şimdi İzmir'de TEDAŞ elektrik parası toplamış, götürmüş özel bankaya koymuş düşük bir faizle. Elazığ'da karayolları parasını harcamış, bana yeniden para lazım diyor. Burada TEDAŞ'ın parası duruyor özel bankada. Devlet gidiyor %40'la vermiş olduğu parayı %150 ile alıp Elazığ'a gönderiyor. Bu nasıl soygun ya? Ne olacak? Derhal havuz sisteminde toplanacak ve özel bankalar bunlar verilmeyecek. Şimdi bunları konuşması kolay. Bak biz Trona tesislerini Beypazarı'nda açtık, madenleri, bor madenlerini değerlendirmek için. Arkadaşlarıma çok defa anlattım. Bu Trona tesislerini açarken karşıdaki dağa çeşitli barutlar yerleştirilmiş. Burada da elimizde manyeto var. Bu manyetoya basıyorum, şu tepeden mavi dumanlar çıkıyor. Merasim yapıyoruz şimdi, açılış merasimi. Bu manyetoya basıyorum, buradaki tepeden sarı dumanlar çıkıyor. Buna basıyorum, kırmızı duman çıkıyor. Muhteşem bir manzara. On binlerce insan kendi Trona madenlerimizi kendimiz işleyerek 10 misli, 100 misli daha yüksek fiyattan satacağız. Bunun projesini yapıyoruz. Şimdi bak ben havuz sistemini kurdum ya. Havuz sistemi bir takım rantiyecilerin işine gelmedi. Niye? Adam %140'la alıp %150 faize verirken bu yağlı kazancı kaybetti. Bunun manası demin anlattığım olayla alakası ne? Ben manyetoya basıyordum ya, karşıdan duman çıkıyordu ya. İşte ben başbakanken havuz sistemini kurduğum zaman manyetoya bastım. O manyetonun kablosu dolaşıyor, ırkçı emperyalizm üzerinden benim oturduğum sandalyenin altındaki bombayı patlatıyor. Onu anlatıyorum size.
Bunları yapmak kolay iş değil. Bu inanç ister, inanç, inanç. Ve tabii tecrübe ister. Böylece havuz sistemini kurunca ne oldu şimdi? Biz borç almadık. Almayınca yıllık planda 24 milyar faiz ödenecekti. Bizden önce 14 milyar ödenmiş. Biz faiz ödemedik. 10 milyar dolar faizden kurtardık. 10 milyar dolar faizden kurtardık. Yaptığımızı konuşuyorum, yapacağımızı değil. Sonra arkasından 14 milyar dolar kaynak paketleri. Neymiş bu kaynak paketi? Ziraat Bankası Müdürünü çağırdık. Gel bakalım buraya. Sen 75 milyon nüfusun, 40 milyon köylüsün hizmet eden bir kuruluşsun. Ne kadar rezervin var? 27 milyar dolar. Nerede duruyor bu paran? Efendim bize emir verdiler. Avrupalılar bizi zengin zannetsinler de Avrupa'da durmak üzere talimat var. Onun için dışarıya gönderdik. Yahu köylünün parası dışarıda ne arıyor? Deli misiniz siz? Emir böyleydi efendim, gönderdik. E onlar ne yaptılar? İngiltere'de şubemiz vardı, oraya gönderdik. Orada Avrupa bankaları bu büyük meblağlarda üstelik koruma parası istiyor, faiz vermiyor. Bir Türk bankası vardı, o Türk bankası %5 verim dedi, ona verdik. Sonra o Türk bankası ne yaptı? %5 aldığı parayı getirdi devleti %150 faizden verdi. Devlet kendi parasını %5 de veriyor, %150 ile alıyor. Getir derhal bu rezervlerin hepsini Türkiye'ye dedik. Bir sene muharebe ettik bürokrasiyle. Niye? Efendim her ne kadar 27 milyar dolar var dedik ama şu kadarı şu sebepten dolayı bloke edilmiş. Hüt! Şöyle deyin derhal kurtarın. Onlar bunu kendileri yapmaları lazım gelirken bürokrasinin özelliği bu. Siz kovalayacaksınız. Bir senede bu paraları getirdik. Ve sonra tabii bu köylünün hizmetine kondu. Ne oldu? Biz bu kaynak paketlerinden 13 milyar dolar para elde ettik. Halka hizmet etmek için. Kitler hep zarar ediyordu. Mahsus zarar ettiriliyor. Ucuza satılsın yabancılara diye. Kar ettiren müdür oldu mu değiştiriliyor. Bunlar hep delillerle sabit olaylar. Biz ne yaptık? Her sene 5 milyar zarar eden kitleri 2 milyar kâra geçirdik. 7 milyar da oradan ettik. 10 milyar faizden, 13 milyar kaynak paketlerinden, 7 milyar kitlerden ne yaptı? Onların zamanında kitler zarar ediyor, biz gelince kar ediyor. Niye? Çünkü at sahibine göre kişniyor da onun için. Biz geldiğimiz zaman değişiyor. Şimdi bu 30 milyar dolar aldık, ne yaptık? Aldık götürdük 100 alan memura. Biz 28 Haziran günü işe başladık. 1 Temmuz günü memur katsayısının tayin günüdür. 2 günlük hükümetken besmeleyi çektik, ne yaptık biliyorsunuz. Ya Allah dedik, %50 zamla başladık. Sonra bu kaynak paketlerinin paralarını toplayınca zaten çok zengin olduk. Yılbaşında bir %30 daha verdik. %25 daha verdik. 100 alan memur 250 almaya başladı.
Sadece memura mı verdik biz? Hayır, teferruatına girmeyeyim. Bakın işçi 182 dolar olan asgari ücreti 210 dolara çıkarttık. Bu %100 artış demektir Türk lirası olarak. 53 milyon lira olan gidilmiş, ortalama gidilmiş aylık ücreti 108 milyon çıkarttık. %100 zam hep veriyoruz. Bundan başka işçi emeklileri maaşları %100 arttı. Bağkur emeklisi %300 arttırıldı. Memur emeklisi %216 arttırıldı. İşçi emeklisi %221 arttırıldı. Fakir fukara fonunu faize veriyorlardı. Fakirlerimize azalttık, hepsinin duasını aldık. Tarım Bakanlığı bütçesini %89 arttırdık. Tarımsal desteklemeye 38 trilyon ayrılmıştı. Biz 65, sene sonunda 95 trilyon verdik. Ve Toprak Mahsulleri Ofisi köylüden 43 trilyonluk mal alıyordu, 136 trilyona çıkarttık. %312 arttırdık. Ne diyorum, duyuyor musunuz? Toprak Mahsulleri köylüye bize verdiği senedeki paranın 3 mislini verdi. 3 mislini. 145 milyon dolarlık hububat alırken 330 milyon dolarlık hububat aldık. Ve böylece ürünlerdeki artışı şuradaki listede görüyorsunuz. Bakın şu son sütuna bakar mısın? Şu kırmızıyla son sütunu yukarıdan aşağı bir in bakayım. 189'dan başla. Pancar %189 arttırılmış. Buğday %282 arttırılmış. Tütün %207 arttırılmış. Kabuklu fındık %467 arttırılmış. Ne diyorum ben ya? Şimdi bunlara %5-10 arttır dediği zaman ödleri patlıyor. IMF abileri müsaade etmiyor. E biz ne yapmışız? Şurada %100'den az artış var mı? Şu bereketi görmüyor musunuz ya? Yaptıklarımızı anlatıyorum. Yaptıklarımızı.
Bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz?